Merhaba arkadaşlar. Evet, yazılılarımız başlıyor. Yoğun bir hafta bizi bekliyor. Faydalı olması adına sizin için yazılı hazırlık e, soruları hazırladım. Şimdi bunların çözümlerini beraber yapalım. E, anlamadığınız yerler varsa e, sorularla biraz daha anlayacağınızı, konunun pekişeceğini düşünüyorum. Birlikte çözümünü yapalım. E, takıldığınız yerleri siz de görmüş olursunuz. Eğer sınavlarda benzer sorular gelirse e, bu videodan sonra e, eminim ki o soruları da çözeceksinizdir. Evet, başlayalım. Ee, ilk konumuz üslü ifadeler biliyorsunuz. Üslü ifadelerle alakalı birkaç sorumuz var. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Bana demiş ki yüz yirmi beş eşittir beş üzeri A, altmış dört eşittir dört üzeri B ve seksen bir eşittir üç üzeri C olduğuna göre A artı B artı C toplamının sonucu nedir demiş. Şimdi böyle A'lı, B'li, C'li sorulara siz yeni yeni alışıyorsunuz. Ne demek istediğini e, soruları çöze çöze artık öğreneceksiniz. Burada A'lar, B'ler, C'ler neyi ifade ediyor? Evet, ne olabilir? Bakıyorum. yüz yirmi beş sayısı eşittir beş üzeri A demiş. Burada beşin üslü bir ifadesi var. Düşünüyorum, yüz yirmi beş sayısı beşin kaçıncı kuvvetiydi acaba? İşlem yapa yapa bunu bulmuşsunuzdur mutlaka ama isterseniz şöyle yüz yirmi beş sayısının beş çarpı beş çarpı beş olduğunu hatırlayalım. üç tane beşi çarptığıma göre ben bunun beş üzeri üç olduğunu söyleyebilirim. Doğru mudur? beş üzeri üç ifadesi beş üzeri a ile gösterilmiş. O zaman ben buradan a değerinin üç olduğunu bulmuş olurum. Doğru mu? Evet, gelelim altmış dört sayısına. altmış dört sayısını da dört üzeri b şeklinde ifade etmiş. O zaman dörtleri çarpmam lazım. Diyorum ki kaç tane dördü çarparsam acaba altmış dört değerine ulaşırım? dört çarpı dört yazdığımda dört kere dört on altı yapar. altmış dörde ulaşamadım. Diyorum ki bir tane daha dört ile çarpayım. dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarparsam altmış dörde ulaşmış oluyorum. Doğru mudur? Bunu yazmasam da olurdu. Neyse. Demek ki ben dört üzeri üç diye ifade edecekmişim. dört üzeri b dört üzeri üçe eşit olduğuna göre b değerinin de üç olduğunu söyleyebilirim. Evet, gelelim seksen bir üzeri seksen bir eşittir üç üzeri c ifadesine. Demek ki ben seksen bir sayısını üçleri çarpa çarpa bulacakmışım. Tamam mı? Şimdi çarpıyorum. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Olmadı, seksen bire hala ulaşamadım. Bir tane daha üç ile çarparsam seksen bire ulaşmış oluyorum. dört tane üç olduğu için bunu üç üzeri dört ile ifade edebilirim. üç üzeri c üç üzeri dört oldu. Buradan c'nin de dört değerini e, aldığını bulmuş oldum.
Bana A B C toplamlarını sormuş. Toplayalım o zaman. A artı B artı C'yi bulmak için bulduğum değerleri yerine yazıyorum. A değerimiz üçtü. Artı B değerimiz üçtü. C değerimiz dörttü. Bunları topladığımda sonucun on olduğunu bulmuş olduk. Tamam. Benzer bir soru gelirse e, bu soru aklınıza gelsin. Size yardımcı olacaktır. Evet, gelelim aşağıda verilen üslü ifadelerin kaç basamaklı sayılar olduğunu yazın sorusuna. Kaç basamaklı dediğinde onun üslü ifadeleri karşımıza çıkacaktır bol miktarda. Evet, daha önce bunun konu anlatımını yapmıştım. Demiştim ki size on üzeri sekiz yazıyor ya burada. Şuradaki sıfırı görmeyeceksiniz. biri yazacaksınız. Yanına sekiz tane sıfır ekleyeceksiniz demiştim. Oldu mu? yedi, sekiz. Şimdi basamak sayısını bulacağım. Bir basamak burada var. sekiz basamak da burada var. Ne yaptı? bir, sekiz daha dokuz basamaklı bir sayı olmuş oldu. Bunu da renkli kalemle yazsak aslında iyi olur. Şöyle kalemlerimizi alalım. Evet, sekiz basamak, sekiz tane sıfır var dedim. Bir de bir gelir. Toplam dokuz basamaklı bir sayı bulmuş oluruz. Peki e, ne yapacağız hocam? Her defasında böyle uzun uzun yazacak mıyız? Hayır. Eğer on üzeri bir şey verdiğinde, onun e, üslü ifade şeklinde değerini verdiğinde başında çarpım durumunda hiçbir sayı yazmıyorsa biri hesaba katıyorsunuz. bir diyorsunuz. Burada bir vardır. Şu biri yazacağım. Yanına sekiz tane de sıfır ekleyeceğim diye düşünebilirsiniz. Veya başında şöyle gizli bir tane bir olduğunu düşünüp biri yazacağım, yanına sekiz tane sıfır ekleyeceğim şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela altındaki soruya baktığınızda yirmi yedi çarpı on üzeri beş demiş ya. Diyorum ki yirmi yediden dolayı iki basamak buradan gelecek. Artı bir de sonuna beş tane sıfır ekleyeceğim için beş basamak da buradan gelecek. iki, beş daha yedi basamaklı bir sayı elde etmiş olacağız. Tamam mı? Buraya bakalım. yüz var bakın, on üzeri on iki var. yüze bakıyorum. Kaç basamak var burada? üç basamak var. Artı diyorum. Sadece onun kuvvetine bakıyorsunuz. Şuradaki onu görmenize gerek yok. Sadece sıfır sayısına bakıyorsunuz. üç basamağın yanına on iki basamak daha ekleyeceğim. üç, on iki daha kaç basamaklı bir sayı bulurum? on beş basamaklı bir sayı bulmuş olurum. Tamam. Alttaki soruda beş bin yedi yüz doksan altı dört basamaklıdır. Artı yanına dört tane de sıfır ekleyeceğim. Yani dört basamak da buradan gelecek. dört, dört daha sekiz basamaklı bir sayı elde etmiş olacağız. Tamam. Evet, burada değişik bir soru var. Ee, belki karşınıza çıkar diye bunu yazdım. Toplama işlemi vermiş. İki tane sayının toplamının kaç basamaklı olduğunu bize sorarsa ne yapacağım?
Hmm, şöyle diye, diyemem. Şunun basamak sayısını bulurum, şunun basamak sayısını bulurum, toplarım diyemem. Burada yapacağınız işlem sayıların değerlerini yazmak olmalı. Ee, tabii ki daha pratik düşünebilirsiniz ama ben değerlerini yazıp e, böyle çözeceğim. Daha rahat gör, görmüş olun diye. Nasıl yazılıyordu bunun değeri? on ikiyi yaz, yanına beş tane sıfır ekle şeklinde. Artı bunun değerini yazacağım. yüz yirmi dördü yaz, yanına dört tane sıfır ekle şeklinde. Şimdi ben bu iki tane sayıyı toplayacağım. Doğru mudur? Şöyle düşünebilirsiniz. Bakın buradan beş basamaklı bir sayı gelecek. Buradan da yedi basamaklı bir sayı gelecek. E bu yedi basamaklı sayı koskocaman bir sayı. Ben buna küçük bir sayı ilave etsem de yedi basamaklı sayı kalmaya devam eder. Yani bu toplama işleminin sonucu zaten yedi basamaklı olur diye yorum yapıp söyleyebilirsiniz. Ama bunu göremiyorsanız sayıları güzelce toplarsınız, tamam mı? Ben bu ikisini toplarsam kaç bulurum? İkisinin toplam sonucunu şöyle yazayım. sıfır, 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 iki daha iki, dört, bir daha beş, iki kaldı, bir kaldı. Bakın yine yedi basamaklı bir sayı elde etmiş oldum. Tamam. Bu tarz soruların çözümünü yapmak için sayıların değerini yazacakmışız. Toplamaysa toplama yapacağız. Çıkarmaysa çıkarma işlemini yapacağız. Evet. Bu bitti. Gelelim üslü ifadelerde öğrendiğimiz kuralların uygulanmasına. Evet, üç tane maddemiz var. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Üslü ifadelerde toplama çıkarma işlemleri var. Ben bunu ne yapacağım? Ee, bu soruyu çözerken üslü ifadeleri hesaplayarak yazacağım, değil mi? Evet, değerlerini biliyoruz artık. Küçük sayılar vermiş bize. Hemen ikinin kübünden başlayalım. ikinin kübü kaçtı ikinin kübü? Şöyle yazıyor mu kalemimiz? ikinin kübü sekizdi. Artı diyorum. üçün karesi. iki tane üçü çarparsanız kaç bulursunuz? dokuz. Artı dört için bir işlem vermemiş. Aynen yazdım. Eksi. birin bütün kuvvetleri zaten birdi. Bunu da yazdım. Ne demiştik işlem önceliğinde? Soldan sağa doğru sırayla işlemler yapılır. sekiz, dokuz daha on yedi. on yedi, dört daha yirmi bir. yirmi birden de biri çıkarırsam cevabı yirmi bulmuş olurum. Tamam mı? Evet. İkinci şıkta parantezli bir işlem var. Parantez içinde de değişik sayılar var bakın. iki yüz elli dört üzeri sıfır demiş. Bunu öğrenmiştik. Sayıların sıfırıncı kuvveti her zaman neydi? bir. Parantez için önce yapıyorum bakın. Eksi dedim. Sıfırın bütün kuvvetleri neydi? sıfır. Kendisi dışındaki kuvvetleri tabii ki. Artı diye devam ediyorum. Parantez içini yaptım. birin bütün kuvvetleri zaten birdi. Çarpı on üzeri beş demiş. on üzeri beş. Evet. Eşittir.
Devam ediyorum. Şimdi parantez içindeki işlemi yapalım. birden sıfırı çıkarırsam kaç bulurum? bir bulurum. Artı bir ile on üzeri beşi çarparsam kaç bulurum? on üzeri beş bulurum. İsterseniz bu işlemin sonucunu değerleri on üzeri beşi açık şekilde yazarak bulabilirsiniz. biri yaz, yanına beş tane sıfır ekle. Oldu mu? Oldu. Evet. Toplarsam ne olur? yüz binle biri toplarsam yüz bin bir bulmuş olurum. Ve değişik bir sonuç çıktı ortaya. Evet. C şıkkına baktığınızda gözünüz korkabilir. Çünkü parantez var, üslü ifade var, sıfırıncı kuvvet var ve bakın burada sıfırıncı kuvvet var deyince hemen aklıma e, sıfırıncı kuvvetin bir olduğu gelir. Doğru mudur? Parantez içindeki işlemi yapmaya çalışırsam yaparım. E, değerlerini tek tek yazarım, hesaplarım. Ama ben bu işlemin sonucunu bulduktan sonra tepesinde kaçıncı kuvvet olacak? Sıfırıncı kuvvet. İçerideki işlemin sonucu ne olursa olsun ben bunu hesapladıktan sonra kocaman bir sayıda bulsam, küçücük bir sayıda bulsam ne olursa olsun sıfırıncı kuvvet her zaman nedir diyeceğim? Birdir diyeceğim. Burada işlem yapmama gerek kalmadı. Tamam. Evet, işlem önceliğinden devam ediyoruz. Dördüncü sorudayız. Bakıyorum şimdi burada bölme var, üslü ifade var, toplama var, çarpma var. Neydi işlem önceliğimiz? Üslü ifadeler hesaplanır. Parantez varsa yapılır ki parantezimiz yok. Üslü ifadeyi hesaplayacağım. Sonrasında bölmeyi ve çarpmayı yapacağım. Doğru mudur? Tamam, hesaplayalım o zaman üslü ifademizi. dördün karesi diyor. sekseni aynen yazıyorum. seksen bölü dördün karesi kaçtı? on altı. Artı yedi çarpı ikiyi yazdım. Şimdi yeniden işaret koyuyorum. Bakın burada bölme var. Burada da çarpma var. sekseni on altıya bölersem beş bulurum. Artı yedi ile ikiyi çarparsam on dört bulurum. Geriye kalan toplama işleminin sonucu da on dokuzdur deriz. Evet. Kolay bir soruydu. Sadece işlem önceliğine dikkat etmeniz önemli. Gelelim beşinci soruya. Demiş ki bana burada işlemi vermemiş, sözel bir şekilde ifade etmiş. Ben işlemi sırayla yazıp işlem önceliğine göre çözeceğim. Böyle problemlerde soldan sağa sırayla size ne söylüyorsa onu yapmak zorundasınız. Bakın ne diyor bize? yüz yirmi sayısının yarısının yirmi eksiğinin üç katı. Ben üç tane işlem yapacakmışım. Bakın yarısını alacağım. Sonra yirmi eksiğini alacağım. Sonra üç katını alacağım. Sırayla yapalım o zaman. yüz yirminin yarısı demek yüz yirmiyi ikiye bölmek demek. Kaç bulurum? altmış. Şimdi bu altmıştan devam ediyorum. Yarısını aldım. yirmi eksiğini al diyor. altmıştan da şimdi yirmiyi çıkartacağız. Kaç buluruz? kırk buluruz. Bulduğum sayıdan devam ediyorum. kırkı buldum. Bunun da üç katını alacakmışım. Kat demek çarpmak demek. üç ile kırkı çarparsam cevabı ne bulurum? yüz yirmi. Sürpriz, yine aynı sayıya ulaşmış olduk. Evet, böyle Biraz esprili bir soruymuş bu da. Sorunuz ee, varsa, eğer anlamadığınız yerler varsa mutlaka oralara işaret koyun. Sonrasında kendi kaynaklarınızdan çalışın. Konu tekrarı yapın. Öğretmenlerinize sorun. Yorum olarak da sorabilirsiniz. Ee, işlemimiz bu şekilde. Devam ediyorum. Evet, altıncı soruda dağılma özelliği ile alakalı sorularımız var. beş tane şıkkımız var. Bunları çözmeye çalışacağız. Diyor ki aşağıda verilen işlemleri yapınız. Sınavda size böyle madde madde sorular geldiğinde adım adım işlemleri güzelce yaparsınız. Bakıyorsunuz A şıkkına ne varmış? Çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliği. Nasıl yapıyorduk dağılma özelliğini? Dışarıdaki sayıyı alıyorum. İçerideki sayıların üzerine şöyle tek tek çarparak dağıtıyorum. Doğru mudur? Evet, on iki çarpı on üç yazacağım. Sonra parantezin içindeki işlemi araya konduracağım. on iki çarpı yedi yazacağım. İşlem bu kadar. Tamam. Öğretmeniniz sizden bu işlemin sonucunu isterse tek tek çarparsınız. İşlemin sonucunu bulursunuz. Ben bu şekilde bırakıyorum. Dağılma özelliğini yapalım, bırakalım. Tamam. Evet, yine aynı şekilde bu sefer de çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği var. sekiz sayısını parantez içindeki işlemlerin üzerine dağıtacağım. Ne yazıyorum? sekiz çarpı yirmi yedi eksi sekiz çarpı on sekiz. Tamam. Evet, renk değiştireyim, hep aynı renk gitmesin. E burada parantez yok. Ne var? Dağılmış haldekine toparlama işlemi var. Yani ne diyorduk biz buna? Ortak çarpan parantezi. Şimdi sınavlarda her konudan sorduğu için öğretmeniniz kafanız karışabilir. Ee, soruyla ilk karşılaştığınızda ben burada şimdi ne yapacağım, ne demek istiyor diye düşünebilirsiniz. Yapacağınız işlem şu. Kalemi mutlaka kullanıyoruz. Diyeceksiniz ki çarpma var, çıkarma var, çarpma var. E benim işlem önceliğine göre ne yapmam lazımdı? Çarpmayı önce yapmam lazımdı. İşaretimi koydum. Şimdi bakıyorum ikisinde de on beş var. E çarpma var, ikisinde de on beş var. E on beşler ortak çarpan o zaman bakın. Çarpma var, ortak bir sayı var. Ortak çarpan. O zaman ben bu on beşleri şöyle on beş çarpı şeklinde yazıyorum. on beşleri artık görmeyin. Kalan sayıları da parantez içinde yazacağım. Burada yirmi kaldı. Eksi burada da dokuz kaldı. Evet. Ortak çarpan parantezine almış olduk. Evet, D şıkkına bakıyoruz. Değişik bir şık var burada da. Ee, toplama var, çarpma var, bir de otuz beş var. Bakıyorsunuz şurada bir çarpma işlemi var. Ne yapacağım şimdi ben? Benden dağılma özelliğini kullanmamı istiyor. Ya da ortak çarpan parantezine almamı istiyor. E burada otuz beş var, çarpma şeklinde vermemiş. Vermemiş ya, çarpıp vermiş. Biz bunu iki çarpan şeklinde ayırabiliriz. Bakın burada yedi var, altı var ya. Buradan da ya yedi ya da altı çarpanı görmeye çalışacağım. Ben otuz beş sayısını yedi çarpı beş şeklinde yazabilirim. Doğru mudur? Evet. Artı yedi çarpı altı diye yazdığımda Herkes görüyordur. Şöyle rengi değiştireyim. yediler bizim ortak çarpanımız oluyor. Eşittir diyorum. yedi çarpı şeklinde yazıyorum. Kalan sayıları da parantez içinde ifade ettiğimde benden istenen sonuca ulaşmış olacağım. Böyle. Tamam. Bu da güzel bir soruydu. E şıkkında da e, sadece çarpma işlemi vermiş. Ama orada doksan dokuz bana göz kırpıyor. Diyor ki bakın ben kime yakın bir sayıyım? doksan dokuz. Kolay çarpma işlemi yapabilmek için doksan dokuzu farklı şekilde yazmamı istiyor benden. Tamam mı? doksan dokuz yerine doksan dokuz yüze çok yakın bir sayı ya, yüz eksi bir yazabilirim. Sonuçta yüzden biri çıkarırsam doksan dokuz buluyor muyum? Evet, buluyorum. Şimdi ne yaparım? Çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanırım. Şöyle. Tamam mı? Evet, sekiz ile yüzü çarpacağım. sekiz çarpı yüz eksi sekiz ile de biri çarpacağım. Evet, bu kadar. Dağılma özelliğini bu şekilde kullanmış olduk. Evet, budur. Gelelim problemlere. Diyor ki <clears throat> hafta içi günlerde seksen soru, hafta sonu günlerde yüz soru çözen Tuğba bir haftada çözdüğü soru sayısını dört günde çözmek istiyor. Daha kısa sürede bitirmek istiyormuş. Buna göre Tuğba günde kaç soru çözmelidir? Burada e, dikkat etmeniz gereken nokta şu. Hafta içi ve hafta sonu diyor ya, bunların kaç güne denk geldiği. Hafta içi kaç gündür? beş gündür. Hafta sonu kaç gündür? iki gündür. O zaman ben gün sayılarıyla çözdüğü soru sayılarını çarpıp toplamda çözdüğü soru sayısını bulmaya çalışacağım. Şimdi beş günümüz var. Her gün seksen soru çözüyorsa hafta içi beş ile sekseni çarparsam kaç bulurum? dört yüz. Bu hafta içi çözdüğü soru sayıları. Tamam mı? Şöyle hafta içi diyelim. Hafta sonumuzda iki gün. Bu iki günde yüzer soru çözmüş. O zaman iki ile de yüzü çarparsam iki yüz soru yapar. Bu da hafta sonu çözdüğü soru sayısı. Tamam mı? Toplamda kaç soru çözmüş oldu? dört yüz, iki yüz daha altı yüz soru çözmüş oldu. Bana diyor ki Tuğba, ya altı yüz soruyu ben dört günde çözsem acaba günde kaç soru çözmem gerekir? O zaman altı yüzü alıyoruz. dört günde bitirmek istediği için dörde bölüyoruz. Nedir altı yüzü dörde bölersem bulacağım sonuç yüz ellidir. Demek ki yüz elli soru çözerse amacına ulaşıyormuş. Evet, biraz zorlayacak kendini yani. <clears throat> Problemlerle devam ediyoruz. Bana diyor ki Onur her gün bir önceki gün okuduğu kitap sayfa sayısının iki katını okumaktadır. Onur, buraya da Mert yazmışız. Şunu Onur yapalım. Neden öyle yaptım bilmiyorum. Heh.
Onur üçüncü gün otuz altı sayfa kitap okuduğuna göre dört günde toplam kaç sayfa kitap okumuştur, okumuş olur demiş bize. Böyle sorularda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Günleri yazıyorsunuz. Bana diyor ki üçüncü gün şu kadar kitap okudu. O zaman yazıyorum ben. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dört günü sorduğu için dördüncü günü de yazayım ben. Tablo oluşturur gibi bana verilenleri şimdi ifade etmeye çalışacağım. Her gün bir önceki gün okuduğu kitap sayfa sayısının iki katını mı okuyor? Şuradaki kat var ya, bunu kullanacağım şimdi. Diyorum ki birinci gün bir kat okumuş olsa ikinci gün ne yapacak? İki kat okuyacak. Bunun iki katı olduğu için iki kat okuyacak. Üçüncü gün ne yapacak? Bunun iki katı yani dört kat okuyacak. Dördüncü günde bunun iki katı yani sekiz kat kitap okumuş olacak. Tamam. Benim amacım bu bir katın ne olduğunu bulmak. Burada bana bir bilgi veriyor. Diyor ki üçüncü gün otuz altı sayfa kitap okumuştur. Hemen bakıyorum üçüncü güne. Üçüncü günümüz burada. Doğru mu? Yani dört kat kaça karşılık geliyormuş? otuz altı sayfaya karşılık geliyormuş. E dört katım otuz altı ise otuz altıyı dörde bölersem bir katı bulmuş olurum. otuz altı bölü dörtten kaç sayfa yapar? dokuz sayfa yapar. Demek ki benim bir katım dokuz sayfaymış. Bir kat dokuz sayfa. Tamam mı? Şöyle S, Y, F yazayım. <clears throat> O zaman iki kat ne yapar? on sekiz sayfa. üç katı biliyorum zaten. otuz altı sayfa. dört kat ne yapar? yetmiş iki sayfa. Tamam mı? Bakın. Ee, otuz altıyı dörde böldüm. dokuz sayfa buldum. Bu bulduğum dokuz sayfa neydi? Bir kat. Demek ki bir kat, yani birinci gün dokuz sayfa okumuş. Sonraki günler hep iki katına çıkara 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 dört günde kitabı bitirmiş galiba. Toplam e, kaç sayfa okuduğunu soruyor bize. Toplayalım. Hmm, kaç sayfa yapar? Şöyle yine kırmızıyı kullanayım. dokuz sayfamız var. on sekiz sayfamız var. otuz altı sayfamız var ve yetmiş iki sayfamız var. Evet, toplayalım bakalım kaç yapacak. Şöyle yapayım. Şu ikisini toplayayım. yetmiş iki, seksen, doksan, doksan, otuz altı, yüz yirmi altı, yüz yirmi altı, dokuz daha yüz otuz beş sayfa kitap okumuş oluyor diyebiliriz. Evet. Sorumuz bu. Gelelim dokuzuncu soruya. Diyor ki bana üç yüz seksen kişilik bir salonda otuz sekiz tane dört kişilik, elli dört tane üç kişilik masa bulunmaktadır. Geriye kalan masalar ise iki kişiliktir. Buna göre kaç tane iki kişilik masa vardır diye sormuş.
Evet. üç yüz seksen kişilik salonumuz var. Önce dört kişilik masalara e, toplam kaç kişinin, pardon, e, masa sayısını bulalım. otuz sekiz tane dört kişilik var ya. Bütün masalara dört kişinin oturduğunu düşünün. otuz sekiz çarpı dörtten kaç kişi yapar bunu bulacağım. dört kere sekiz otuz iki, üç elde, dört kere üç on iki, üç de elde yüz elli iki kişi yapar. Evet, burayı hallettik. elli dört tane de üç kişilik masa varmış. O zaman elli dört ile de üçü çarpıp kaç kişi yaptığını bulmaya çalışacağım. üç kere dört on iki, bir elde, üç kere beş on beş, bir de elde on altı yapar. yüz altmış iki kişi de üç kişilik masalara oturabiliyormuş. O zaman toplam kaç kişi yapıyor bunlar? Bir bulalım. iki, iki daha dört, beş, altı daha on bir, bir elde, bir, bir daha iki, bir de elde üç mü yapmış oldu? üç yüz on dört kişi. Tamam. Şimdi üç yüz seksen kişilik bir salon var. üç yüz on dört kişisi dört kişilik ve üç kişilik masalara otursa üç yüz seksenden üç yüz on dördü çıkarıyoruz. Tamam mı? Kalem rengini değiştirsem. Evet. Elde alın. ondan dört çıktı. altı yaptı. yedi kaldı. yediden bir çıktı. altı kaldı. üçten üç çıktı. sıfır. altmış altı kişi kalmış oldu. Doğru mudur? Şimdi ben bu altmış altı kişiyi iki kişilik masalara oturtturacağım. Bana masa sayısını soruyor. altmış altıyı da ikiye böldüğümüzde otuz üç tane iki kişilik masa olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Evet, bu soru da bitti ve son sayfamıza geldik. Bakalım problemler umarım faydalı oluyordur. Diyor ki bana Mehmet Bey kilosu dört liradan üç kilogram domates almış. Kaç lira öder? dört liradan üç kilogram domates alıyorsa on iki lira öder, değil mi? Kilosu on bir liradan iki kilogram pirinç almış. Kilosu on bir liradan iki kilo pirinç de yirmi iki lira yapar. Kilosu sekiz liradan iki kilogram muz almış. sekiz liradan iki kilogram muz on altı lira yapar. Ve paketi dokuz liradan üç paket makarna almış. dokuz liradan üç paket makarna da yirmi yedi lira yapar. Topluyorum bunları. Tamam mı? Toplam ne kadar ödemesi gerekiyor acaba? iki, iki, dört, on, on yedi yapmış oldu. Elde var birimiz. bir, iki daha üç, dört, altı, bir de elde var yedi. yetmiş yedi lira yapmış oldu. Tamam. Evet, doğru topladığımızdan emin olalım. dört, on, on yedi, bir elde altı, yedi. Tamam. Peki kasaya kaç lira vermiş? yüz lira vermiş. Aldıkları da yetmiş yedi lira tutmuş. Ben yüz liradan yetmiş yedi lirayı çıkarırsam yirmi üç lira para üstü alması gerekiyormuş. Evet, bu kadar. Şimdi on birinci soruyu da e, dağılma özelliğini anlatırken e, Yazmamıştım böyle bir soru. E, olur da karşınıza çıkarsa diye e, problemlerin sonuna dağılma özelliğiyle alakalı böyle bir e, geometri sorusu eklemiş oldum. Bakalım karşınıza çıkacak mı? E, bir tekrar etmiş oluruz. Soruda diyor ki bana bir dikdörtgen vermiş. Dikdörtgeni de şöyle iki parçaya ayırıp yine iki tane dikdörtgen oluşturmuş ve şu bölgeyi de taramış. Yukarıda verilen şekilde A B C D ve A B C D yani büyük olan şekil ve C D E F, C D E F birer dikdörtgen. Zaten buraya da dikdörtgen kalıyor. Buna göre taralı alanı çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak bulunuz demiş bana. Bunlar birer dikdörtgen olduğuna göre kısa kenarlar birbirine eşittir. Öyle değil mi? Burası on iki ise buralarda on iki santim. Burası altı santim, burası da dokuz santim. Şimdi benden bir koşul istiyor. Diyor ki çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullan. Ben dikdörtgenin alanını bulmak için şu kısa kenarla şu uzun kenarı çarparsam aslında şöyle şuraya on iki santim olduğunu yazayım. Taralı alanı rahatça bulabilirim. Ama benden bunu istemiyor. Diyor ki çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullan. O yüzden ben şu kenarı kullanmayacağım da şöyle yapacağım bakın. altı, dokuz daha bu büyük dikdörtgenin kenar uzunluğunu hesaplayacağım. altı artı dokuzdan burası on beş santimetre yapar mı? Heh, ben taralı alanı bulmak için dokuzu kullanacağım ya. Şöyle yazıyorum. dokuz santim yazmak yerine on beş eksi altı yazıyorum. Şu şekilde ifade edeyim bakın. Taralı alan dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır aslında. Öyle değil mi? Kısa kenar bu, uzun kenar bu. Ama benden dokuzu kullanmamı istemiyor. Ben dokuz yerine ne yazacağım dokuz yerine? on beş eksi altı yazacağım. Şu diğer iki sayıyı kullanarak şu kenar uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Tamam. Bakın çarpma var, çıkarma var. Benden istediği koşul sağlandı mı? Evet. Şimdi ben dağılma özelliğini kullanabilirim. Evet. Çarpma işlemini çıkarma işlemi üzerine şöyle dağıtıyoruz. on iki çarpı on beş eksi on iki çarpı altı. İşlemin sonucunu bulalım. on iki ile on beşi çarparsak kaç yapar? Hmm, kaç yapar? yüz seksen mi yapar? Evet, galiba yüz seksen. Şöyle kenarda çarpı verelim. Şöyle yazayım. beş kere iki on. Bir elde altı yaptı. bir kere iki iki. bir kere bir bir. Evet, topladığınızda cevabı yüz seksen buluyorsunuz. Şu çarpma işleminin sonucu yüz seksenmiş. Eksi diyorum. on iki ile altıyı çarpacağım. altı kere iki on iki, bir elde. altı kere bir altı, bir elde yedi. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkaralım. Elde aldım. ondan iki çıktı. sekiz, yedi kaldı.
E, sıfır, bir de birimiz var. Cevap yüz sekizmiş. Birimimiz santimetre olduğu için alanı da santimetre kare şeklinde yazabiliriz. Evet, birinci yazılı hazırlık çalışmamız budur. Devamı geliyor. Devamı ikinci konuyla alakalı çarpanlar ve katlar ve kat, ortak bölen, ortak kat problemleri. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.